Arkadaşlar maç bitti 3-0. Fenerbahçe yenildi. Arkadaşlar gol Zaniolo'nunmuş. Şimdi Zaniolo 28. dakika. Zaniolo 74. Ay 79. Icardi 74. Luan Perez 61. dakika kırmızı kart görüyor Fenerbahçe'den. Galatasaray 3-1 mağlup etti Fenerbahçe'yi. Icardi bir gol attı. Şaşırdım. Icardi her maçta ki 3 gol atıyordu yakın. Bir tane attı. Ama ligde 3. sıraya düştü. 3. şeye düştü herhalde Fenerbahçe. Bilmiyorum. Öyle diyorlar çünkü. Lig bitti. Komple bitti evet. Derbiyle bitirdi Galatasaray. Şampiyon Galatasaray oldu. Zaten şampiyonlardı. Şampiyonluğu Ankaragücü Galatasaray maçında ilan etmişlerdi. Yani bu sene Fenerbahçe şampiyon olamadı. Ama inşallah bir dahaki sene olur. Bilmiyorum. Görüşürüz. İyi akşamlar.